<clears throat> Bebeğim, bunu da denesene, sana çok yakışır.
Hı, güzelmiş.
Tabii ki. Bebeğime her şey yakışır.
Ama ben bunları beğendim, bunları deneyeceğim. Sen de istiyorsan kendine bir şeyler bak. Ha?
Lütfen, önce sen seç.
Hmm. Benim seçtiğim elbiseye göre bir şeyler seçeceksin o zaman, öyle mi?
Nasıl istiridye ile inci tanesi uyumluysa, biz de o şekilde uyumlu olmalıyız elbette. Bunu da dene lütfen.
<laughs> Tamam, denerim.
Merhaba.
Merhaba.
Dikkatimi çekti. Ne kadar hoş ayak bilekleriniz var öyle.
Teşekkür ederim.
Ah, çok güzel, çok yakışmış tatlım.
Teşekkür ederim.
Ama istersen benim seçtiğimi de bir dene.
Olur, olur, olur.
Ah, çok güzel, çok yakışmış.
Beğendin mi? <laughs>
Evet.
Eşiniz sizin için çok güzel bir elbise seçmiş. Çok zevklisiniz.
Yalnız eşim değil, erkek arkadaşım.
E, şu ayakkabıları da denesek mi acaba diyorum.
Aşkım, bunları denemeye hiç gerek yok. Benim bu kıyafete uygun bir ayakkabım var zaten, yanımda getirdim.
Lütfen dedim. O narin ayak bileklerine çok yakışacak eminim.
Levent.
Lütfen.
İyi de ben karar veremedim ki acaba o pembe olanı mı alsam yoksa...
İkisini birden alırız.
Olur mu öyle şey? Hayır, gerek yok. Ayrıca daha denize elbise bakacağım.
Aa, onu da alırız. Hepsini birden alırız. Hadi dene.
Peki. O zaman ben üstümü değiştireyim. Hatasını anlamış tabii. Nasıl da kıvranıyor. Ha hayır, olur mu öyle şey Levent?
Lütfen buradan al.
Saçmalama.
Rica ederim, rica ederim.
Levent.
Benim hediyem. Tek çekim lütfen.
Ama şu anda beni gerçekten mahcup ediyorsun.
Aa, lütfen. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Alo Işıl'cığım. Ha merhaba canım. Ha, Levent'i gördüm şimdi Göcek'te. Ha evet evet Göcek'teyim. Hı, eminim tabii ki Levent'ti. Yanındaki de sevgilisiydi herhalde, yani eli belindeydi.
Sevgilim, nazik hediyelerin için çok teşekkür ederim.
Ne demek hayatım? Lafı mı olur her zaman? Yeter ki senin o güzel yüzün hep gülsün.
Ya.
Tamam mı? <laughs> Ya şu kuşlara, güvercinlere bak. Ne kadar güzeller ya. Ya Ege'nin kuşu bile bir farklı, bir ayrı uçuyor ya. Bak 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 şuna bak. Bak. Gubu gubu gubu. <laughs> Gubu gubu gubu. <laughs> Gubu. Gubu gubu gubu.
Gubu, gubu ne ayol?
E ne bileyim Egece'ye konuşuyorum herhalde. Gubu gu... <clears throat> Telefon. Eyvah Zeynep arıyor. E, Zeynep arıyor.
Aşkım, aşkım çok kötü yakalandık. B- bence açma. Olmaz mı?
Olmaz hayatım olmaz. Kızım sonuçta. Hep yalan hep yalan söylüyorum ona. Dur bakayım şey gibi yapayım sanki e, hastanenin bahçesinde gibi, tamam mı?
Aha, aç, aç o zaman sakin.
Görüntülü arıyor hem de.
Aç
Alo tatlım nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın? Neredesin?
Ben de iyiyim hayatım. Hastanenin bahçesindeyim de <clears throat> şey yapacağım. E, ameliyata gireceğim. Ameliyata gireceğim o yüzden e, şey yapıyorum kızım. Böyle hava almaya çıktım rahatlamaya. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Anne, babam hastanedeymiş. Ayla teyze sana yalan söylemiş.
Ayla teyze mi? Ayla teyze de kim kızım? Ayla teyze... Ne yapıyorsun ya?
Melisa'nın annesi baba, az önce seni Göcek'te görmüş.
Göcek mi? <laughs> Ya ne saçma iftiralar. Kim o Ayla'nın? Ayla kim kızım? Yani ben tanımıyorum. Şaşırmıştır o. Birine benzetmiştir yani.
Annem seni istiyor baba.
Verme anneni. Sen annene benden selam söyle. Annen onu anlar kızım. Verme sen onu. Verme. <clears throat> Duymuyorum seni. Duymuyorum ama dudaklarını okuyorum. Çok ayıp. O kelimeyi kullanma. Çok ayıp.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.